Bravo kedi, bravo. Demek ki bak, köpek sesini duyuyor mu? Aşağıdaki kedi, kedi. Köpek sesini duyuyor mu? Tam yarım saatten beri kır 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 bağırıyor ve hatta bir saat oldu belki de. Hiç durmadan kır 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 bağırıyor. Kır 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 kır. O, o, ufak köpeklerden böyle küçük böyle küçük köpeklerden kır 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 bağırıyor. Duyuyor musun? Burada. Kedi. Şu taraftan geliyor. Kır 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 kır. Bağırıyor köpek. Şu taraftan ya da bu taraftan. Gördün mü kedi? Bravo. Duyuyor musun bak? Kur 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 kur. Bravo kedi. Aferin. Bravo kedi bak. Good morning. Good evening. Good afternoon. Daha evening'e daha var. Oldu mu kedi? Hoppa. Gorgeouskykhan satellite. Bak şu köpek bir saati geçti yani bak. Onun bir saat kaydını alsak olmaz. Koko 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 koko. Bak. Gördün mü? Koko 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 koko. Bak. Şu anki videoda bile belli oluyor bak. Gördün mü kedi? Köpek. Koko koko. Onun için biz kedi besliyoruz demişim bak. Hop yarasın bak. Koko koko. Gördün mü? Bizim gibi kalite kalite. Gördün mü? Biz de hepsi bak gördün mü? Hop olay bu. Bir saati buldu köpek. Çok çok bozuk zil gibi ötüyor. Düt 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 bak. Gördün mü? Kapı zili gibi ötüyor kö köpek. Düt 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 düt.
Gorgeouskykhan said that. Polis de selam verdi. Trafik polisi. Kuşlar da bravo. Kok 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 kok. Bravo. Neresi bu? Kedi binası da yıkıldı. Kentsel dönüşümü var. Bitti. Bravo. Tak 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 bak. O köpek hala çemkiriyor bak. Kuk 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 kuk. Gördün mü bak çemkiriyor hala. Hmm. Bravo. Şu ispatı bak. dört dakika oldu. kırk dakika yetti. Bir saat. Ekstra on beş dakika. Çok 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 çok. Erdek Seaside, okey. İkinci tur öncesi. Gorgeouskykhan said that. Hmm. Şup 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 şup. Ko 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 ko. Bozuk pilli bebek gibi. Gördün mü köpeğin ötüyor. Yeah. Hmm. Thank you for watching. Please subscribe below and write any comments here. Hmm.